Sonbahar akşamı. Saatler gecenin tam yarısı. Deniz dingin ve sakin. Fezada göze çarpan birkaç yıldız ve limana demir atmış birkaç gemi. Gemlik rampasına vuran kamyonların sesleri, belli belirsiz bir sarhoşun narası, birkaç serseri Ağustos böceği, saatler gecenin tam yarısı. Baharları, geceleri, yalnızlığı severim de, hani diyorum şu vefasızlıklar olmasa. Kapım ya da ne bileyim telefonum çalsa, fark etmez. Fark etmez aslında herhangi bir dost olsa. Biliyorum, biliyorum bu saatten sonra sadece ve sadece yalnızlık çalar kapımı. Saatler gecenin tam yarısı. Şimdi demli bir çay olmalı. Saçak altında yağmur sesi, toprak kokusu, sabahın buğusu, baharın renkleri ahenginde, çınar dallarında kuşların, yaprakların efsunlu şarkılarını dinlemeli. Ardından, ardından takılıp bir uçurtmanın peşine uçup gitmeli, uçup gitmeli hayaller ülkesine. Eyvallah.